Yok artık! Beslenme hayatımızda önemli bir yer tutuyor. Hatta bazılarımız yemeğe bir hayli düşkün. Yediğimiz her bir yiyecek vücudumuzda farklı bir fayda sağlıyor. Bazı yiyeceklerse şekil olarak benzediği organa iyi geliyor. O zaman hemen bu yiyecekler hangileriymiş birlikte öğrenelim. Mis gibi kokusu, kıpkırmızı görüntüsüyle iştah kabartan çilek yazın en sık tüketilen meyvelerden biridir ve oldukça da lezzetlidir. Tatlı ve pastaların da daima üzerini süsleyen çileğin sağlığa faydaları da yok sayılamaz. Şekli itibariyle dişe benzeyen çilek, içeriğinde bulunan çeşitli asitlerden dolayı mekanik temizleme sağlayarak dişlerde plak oluşumunu azaltmaya yardımcı olur. İçeriğindeki C vitamini sayesinde diş eti sağlığını koruyan çilek, dişlerde lekelenmelerin önlenmesine yardımcıdır. Kış aylarının en gözde meyvelerinden olan greyfurt yüksek oranda C vitamini ve likopen kaynağıdır. Antikanserojen etkisiyle ön planda olan greyfurt şekil itibariyle memeye benzer ve meme kanserinin baş düşmanlarından biridir. Sağlıklı beslenme reçetelerinin olmazsa olmaz yiyeceklerinden biri tabii ki avokado. Avokado tam bir vitamin mineral deposudur. Bu sağlıklı meyve şekli itibariyle içinde bebek bulunan anne rahmine benzer. Genel olarak kadın hastalıklarına iyi gelen avokado, rahim ve yumurtalıkları koruyucu etkiye sahiptir. Rahim ağzı kanserine karşı koruyucu etkisiyle ön planda olan avokado hormonları dengeler, hamilelik döneminde annenin ihtiyacı olan vitamin ve minerallerin vücuda alınmasını sağlar. Yaz aylarının sembolü olan salkım salkım üzümlere kim hayır der ki? Üzüm gerçekten de faydaları saymakla bitmeyen bir meyvedir ve bu harika meyve görüntü olarak akciğeri andırır ve tam bir akciğer kanseri düşmanıdır. Aynı zamanda antioksidan deposu olan üzüm eğer çekirdeğiyle birlikte tüketilirse akciğerlerdeki serbest radikallere savaş açar. Cevize baktığınızda beyine olan benzerliği mutlaka dikkatinizi çekmiştir. Lezzetli ve sağlıklı bir ara öğün olan ceviz içeriğinde gümüş iyonu barındıran tek besindir. Beyin ise gümüş iyonuna ihtiyaç duyan tek organdır ve cevizle muhteşem bir uyum sağlarlar. Beyin sağlığına çok faydalı olan ceviz, hafızayı kuvvetlendirme özelliğiyle dikkat çeker. Zihin yorgunluğuna iyi gelen ceviz zeka geliştirici özelliğe sahiptir. Havucun gözlere iyi geldiğini mutlaka duymuşsunuzdur. Havucu dilimlediğinizde şekil olarak da göze benzer. Tam bir A vitamini deposu olan havuç beta karoten bakımından da zengindir. Görme yeteneği konusunda faydaları azımsanmayacak kadar çok olan havucun içinde de az ışıkta görmemizi sağlayan rodopsin bulunur. Katarakt ve maküler dejenerasyon durumunu da önleyici etkiye sahiptir.
Kıpkırmızı görüntüsüyle ve lezzetiyle hem sofraların hem yemeklerin olmazsa olmazı domates en sık tükettiğimiz yiyeceklerden biridir. Kalbe benzerliğiyle dikkat çeken domates içeriğindeki potasyum sayesinde kalp sağlığını korur. Kan basıncının düzenlenmesinde de etkili olan domates içeriğindeki lif ve C vitamini ile de kolesterol seviyesini dengede tutmaya yardımcı olur ve kalp hastalıkları riskini azaltır. Lezzetli ve sağlıklı sebzelerden olan kereviz içeriğindeki K vitamini sayesinde kemik sağlığını güçlendirici etkiye sahiptir. Kemik sağlığında önemli rol oynayan fosfor da kerevizin içeriğinde bulunur. Uzun ince dallarının görüntüsüyle de kemiklere benzerlik gösterir. Türk mutfağının önde gelen yemeklerinden olan kuru fasulye birçok vitamin ve mineral bakımından zengin bir yiyecektir. Peki minik fasulye tanelerinin böbreğe benzerliği hiç dikkatinizi çekti mi? Evet, kuru fasulye tam bir böbrek dostu diyebiliriz. Böbrekleri güçlendiren fasulye böbrek taşını ve kumunu dökmeye de yardımcıdır. Kurabiyeleri tatlandıran bitki çaylarının olmazsa olmazı zencefil. Asya bölgesine has ve çok eski zamanlardan bu yana birçok rahatsızlığa iyi gelen yiyeceklerden biridir. Zencefil şekil itibariyle mideye benzer. Mide rahatsızlıklarına iyi gelen zencefil, hazımsızlık, şişkinlik gibi problemlerin giderilmesinde de etkilidir. Mide kasılmalarının geçmesinde de rolü olan zencefil, mide ağrısını hafifletir. Ülkemizde tüketimi her ne kadar yaygın olmasa da tatlı patates oldukça sağlıklı bir yiyecektir. Tatlı patates görüntüsüyle pankreasa çok benzer ve içerdiği B altı vitamini sayesinde de tam bir pankreas kanseri savardır. Kan basıncını düzenlemeye yardımcı olan bu yiyecek pankreasın düzgün çalışmasında etkilidir. Evet, işte yiyecekler ve benzedikleri organlara olan faydaları. Siz de faydalarından nasiplenmek istiyorsanız saydığımız yiyecekleri bol bol tüketmeyi ihmal etmeyin. Yok Artık serimizin bugünlük sonuna geldik. Bir sonraki Yok Artık'ta görüşmek üzere.